Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere dokuzuncu sınıflar temel dini bilgiler dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Kitabınızın üzerinde İslam bir yazıyorsa doğru videoyu izliyorsunuz. Şayet İslam iki yazıyorsa onuncu sınıf videomuzu izlemeniz gerekmektedir. Sınavlarımızda öncelikle sizlere sorularımızın P D F'lerini bu şekilde açıyoruz. Sizler ekranı durdurarak bu sorularımıza doğru cevaplar vermeye gayret edin. Videomuzun devamında ise tüm sorularımızın doğru cevaplarını sizlerle paylaşacağız. Evet, ilk altı sorumuzu gördünüz. Son üç sorumuz da bu şekilde ekrana geliyor. Sizler videoyu durdurup en azından sorularımızı bir okuyun. Nasıl sorular gelebileceğini tahmin edin. Ve şimdi geçelim sorularımızın doğru cevaplarını beraber yapmaya. Kanalımıza bu ders kitabımızın tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Evet, birinci sorumuz. İbadetler başta olmak üzere bir insanın diğer insanlarla kurmuş olduğu her türlü sosyal, iktisadi, kültürel ve siyasi ilişkiyi düzenleyen ilimdir. Tanımı verilen İslami ilim dalını yazınız diyor. İslami ilim dalları işte tefsir, hadis, kelam, fıkıh gibi çeşitli kategorilere ayrılır. Her bir İslam dininin farklı açılardan açıklanması, yorumlanmasıdır. Burada bahsedilen ilim dalı değerli arkadaşlar fıkıhtır. Fıkıh ne demektir? En geniş anlamıyla kişilerin hak, yetki ve sorumluluklarının bilincinde olmasıdır. Görevlerini, yetkilerini, sorumluluklarını açıklamasıdır. Aynı zamanda kişinin Allah'a karşı ibadet yükümlülüğünü, namaz, zekat, oruç gibi helal haram ölçüsünü, nelerin helal, nelerin haram kılındığını ve kişiler arasındaki uygulamaların nasıl gerçekleşeceğini bizler için inceler. Fıkıh ilminin temel kaynakları da vardır ki onlar Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma ve kıyastır. Mesela burada bu şekilde soru gelmiş. Burada deseydi ki Kur'an ayetlerinin açıklanması, yorumlanması deseydi tefsir olurdu. Peygamber Efendimizin sözlerini inceleyen bilim dalı deseydi hadis olurdu. Peygamberimizin savaşlarını inceleyen bilim dalı, hayatını inceleyen bilim dalı deseydi siyer olurdu, megazi olurdu. Bunun gibi sorular geldiği zaman cevabımız fıkıh olacak. İkinci sorumuz, füruat, ibadat, muamelat ve ukubat olmak üzere üç ayrılır. Füruatın, füruatın bölümleri hangi konularla ilgilenmektedir? Örnek veriniz şeklinde. Şimdi yukarıda fıkıhı nasıl açıklamışsak burada füruata biraz değinelim. Dilimize Arapçadan geçmiş olan füruat kelimesi fer sözcüğünün çoğulu. Bakın fer ne demek peki? Dal anlamına geliyor. Füruat da dallar, kollar, kısımlar demektir. Bu şekilde öğrenirseniz aklınıza kalır. Bu kelime hem gerçek hem de mecazi anlamda kullanılıyor. Şimdi füruatın hangi konularla ilgili olduğunu beraber inceleyelim. Şimdi ibadat dediğimiz ibadetlerdir. Muamelat dediğimizde Kişiler ve kurumlar arası hukuki ilişkilerdir. Muameleler yani. Ukubat da suçlar, cezalardır. İslam'da ibadetler esasen ve füruat olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Mesela namaz kılmak, zekat vermek esas ibadetlerden, temel ibadetlerdir değil mi? İşte dilimiz bunlara farz olmayan ibadetler ise füruat olarak değerlendiriliyor. Füruat temizlik, namaz, oruç, zekat gibi konularla ilgilenirken muamelat kişiler arası ve kurumlar arası hukuki ilişkilere ilgileniyor. Ukubat da suçlar ve cezalarla ilgili bölümlerle ilgileniyor. Dolayısıyla diyeceğiz ki füruat üç kısma ayrılır. İbadat, muamelat ve ukubat. İbadet, ibadat dediğimiz yere temizlik, namaz, zekat, oruç. Muamelatta işte kişiler arası hukuki ilişkiler, ukubatta işlenen suçlar ve onların cezaları gibi açıklamalar verebilirsiniz. Bir diğer sorumuz, fakihin hüküm çıkarırken Kur'an ve sünnet doğrultusunda belirlenen ve riva, riayet etmesi gereken ilkelerden beş tanesini yazınız. Birinci sorumuzda ne öğrenmiştik? Fıkıh ilmini. Dolayısıyla fıkıh ilmi ile uğraşan alimlere de fakih denilir. İşte yukarıda görmüş olduğumuz füruatta fıkhın teorik ve metodolojik yönünü ifade eden fıkıh usulünün yanında günlük hayattaki yansımalarını inceliyoruz değil mi? İşte günlük hayatın pratik kısmını yukarıda füruatta incelemiştik. Şimdi fakih, Kur'an-ı Kerim Allah'ın son kitabı ve Peygamberin sünneti onu açıklayan bu hususlarda herhangi bir kural, kaide çıkarırken beş tane ilkeden yararlanır. Bunlar tekliflerde kolaylık. Şimdi birincisi ne dedik? Tekliflerde kolaylık. Yani dinimiz yolculara, yorgunluk, zaman darlığı gibi nedenlerden dolayı farz olan dört rekatlık namazları iki rekat olarak kılabilirsiniz kolayını getirmiştir. Bu kolaylıktır. Yine namazda ayakta durmak kıyamdır biliyorsunuz, farzdır. Ancak ayakta duracak gücü olmayanlar oturarak namaz kılarlar. Ya da hastalara, yolculara Ramazan ayında oruç tutmak farz değildir. Onlar başka zamanlarda tutabilirler. Helallerde genişlik. Yani İslam'da helallerin sınırı geniştir. Haramlar çok azdır. Mesela her türlü içecek helalken içki haramdır. Tamam mı? Adaletin gözetilmesi. Şimdi kendi aleyhimize de olsa, işte şahitlik yaptığımız zaman kendi yakın akrabamız da ceza alsa ne yapacağız? Doğruyu söyleyeceğiz. O halde adalet her kişi için gerçekleşecek. Cezalarda bireysellik. Herkes işlediği suçtan dolayı kendisi ceza görür. Annesi, babası, arkadaşı ceza almaz. Suç ve ceza arasında denge. Diyelim bir ekmek hırsızıyla bir araba hırsızına aynı ceza verilmez. Kamu yararının gözetilmesi, kamu devlet demektir. Devletin hakkı demektir. İşlenen suçlarda, yapılan faaliyetlerde devletin korunması asıldır.
Dördüncü sorumuza geldik. Helal ve haram kavramlarını açıklayarak örnekler veriniz. Evet, fıkıh ilminin incelediği bir diğer konu da işte helaller, haramlardır. Dinimizce yapılması serbest bırakılmış hususlara helal denilir. Peki yapılması yasaklanmış olanlara ne denir? Haram. Çok kolay. Helaller ve haramlar yeme, içme, giyim, kuşam, kazanç gibi hayatımızın tüm alanlarını kapsıyor. Ancak dinimizde helal alanı haram alanından daha geniştir. Örnek verecek olursak Allah'ın insanlara bahşettiği birçok içecek helalken sadece alkollü içecekler haram kılınmıştır. Yine yaratılan pek çok yiyecek helalken işte içlerinden sadece domuz eti, leş ve kan akmadan ölmüş hayvan eti gibi belli başlı birkaç yasak söz konusudur. Ekmek helaldir ama çalarsanız haram oluyor. Değil mi? Bunun gibi helali haramı açıklayıp örnekler verebilirsiniz.
Kaynağına
Şimdi normalde helallerin sınırı çok geniş. Haramlar çok azdır dedik. İşte bunların içerisinde içki içmeyi, domuz eti yemeyi, Allah'tan başkası adına kesilmiş hayvan etini yemek. Hele hele bugünün dünyasını düşündüğünüz zaman işte faiz yemek, kumar oynamak, efendim zina etmek, adam öldürmek bunlar haram olan davranışlardır. Allah bunları Kur'an'ında, Peygamberimiz hadislerinde yasaklamıştır. Beşinci sorumuz kul hakkı ve kamu yararı kavramlarını açıklayınız. Dinimiz dünya ve ahirette inanan insanların mutluluğunu amaçlayan bir dindir. Yani İslam dini hem bu dünyada hem de ahirette inananların mutlu olmalarını amaçlar. Bu mutluluğu gerçekleştirmek için kul hakkının gözetilmesi gerekiyor. Toplum yararı anlamına gelen kamu yararını ihlal etmek kul hakkını zedelemektedir. Toplumsal bir varlık olan insan içinde yaşadığı toplumda bazı kurallara uygun hareket etmelidir. Devletin kanunları, yasaları vardır. Böylece insan hem kamu yararını hem de kul hakkını gözetmiş olur. Kamu yararı toplumun faydasına bir durum içermekle beraber toplumun zararına olmayanı da ifade eder. Yani orada yaşayan tüm toplumun faydası kamu yararıdır. Yapılan bir uygulamada kamunun yararının yanı sıra zarar görmemesi de gözetilmelidir. Örnek verecek olursak, kamu yararı düşünülerek inşa edilecek bir fabrikanın o bölgeye sağlayacağı istihdam ve üretimle ülkenin kalkınması amaçlanır. Düşünsenize ilçenize, ilinize bir fabrika yapılıyor, bin kişi çalışacak. Ne yapacak? Burada bir kamu yararı var. Bin tane eve rızık girecek. Ama bu faydalar elde edilirken çevreye zarar vermemek için gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Çünkü her iki durumda da kamu yararıyla yakından bir ilişki vardır. Özetleyecek olursak, kul hakkı dediğimiz zaman bizler kuluz. Dünyada şu anda sekiz milyar tane kul var, değil mi? İnsanın can, mal ve namus gibi Dokunulmaz bunlar. Bu dokunulmazlıklarını korumaya yönelik ortaya çıkan haklara kul hakkı deniyor. Mesela bir cana kıymak, hırsızlık yapmak, gıybet, yalan, borç, iftira, küfürlü söz, bunlar işte kul hakkıdır. Bu kuralların ihlali kul hakkına riayet etmediğimizi gösterir. Ve bu dünyada bu haklarımızdan dolayı bu hak sahipleriyle helalleşmek gerekiyor. Helalleşmezsek Allah ahirette onları zaten helalleştirecek. Sevapları, günahları değiş tokuş yaptıracak. Kamu hakları ise kişiler ile devlet arasındaki ilişkileri düzenleyen hukuk kurallarından, yani kamu hukukundan doğan haklardır. O halde bizler kul hakkı yememek için hırsızlık, gasp, aldatmak, yalan söylemek, mal, sahte mal satmak, sahte para vermek, başkasının malına zarar vermek, yalancı şahitlik, rüşvet gibi pek çok kul hakkı vardır. Bunları yerine yapmamak gerekmektedir. Kamunun hakları ise sevgili arkadaşlar, kamu hukukundan kaynaklanan, yani devlet ve diğer kamu kuruluşları var biliyorsunuz. Bunların haklarıdır. Kamu haklarının asıl kaynağı anayasadır. Bir ülkede yaşıyorsanız o ülkenin anayasası vardır. İşte vatandaşlık hakkı, seçme seçilme hakkı, sendika kurma hakkı, dilekçe bilgi edinme hakkı, bunlar nedir? Kamu haklarıdır. Ama burada kamu yararı dediğinden dolayı toplumun faydasına olacak bir iş yapacağız ama o iş aynı zamanda zarara yol açmayacak. Fabrika kuracağız ama çevreye zarar vermeyecek diye açıklayabilirsiniz. Altıncı sorumuzda hukuk ve ahlak kavramlarını açıklayınız diyor. Hukuk kelimesi Arapçada hak kelimesinin çoğulu. Yukarıda bolca işledik. Peki terim olarak hukuk nedir? Bireyin davranışlarını ve toplumu düzenleyen gelenekler, görenekler, o toplumun töresi, inançları gibi çeşitli kaynaklara dayanan yaptırım içeren kurallara denir. Ahlak ise bireyin fıtrat, huy, karakter gibi kişilik özelliklerinin tümünü kapsayan bir kavramdır. Şimdi burada hukuk ve ahlakı ayrı ayrı öğrendik. Peki aralarındaki farklar ne? Ahlak kuralları dağınık, örgütlenmemiş bir nitelik taşır. Yani gelenek, görenek, töre bunlar herhangi bir yerde yazmaz. Bu yaşadığımız toplumdan öğrendiğimiz yazılı olmayan kurallardır. Ama hukuk kuralları ise toplu, örgütlenmiş, sistemli niteliktedir ki ahlakın yaptırımı vicdanken hukukun maddi zorlayıcı yaptırımları vardır. Kanunlarla bu düzenlenmiştir. Ahlak kuralları kişilere yükümlülük yükler ama bir yetki vermez. Ama hukuk kuralları yükümlülük yüklerken yetki de verir. Ahlak kurallarının yaptırımı toplum tarafından ayıplanır, kınanır, manevi bir yardım yaptırımdır. Ancak hukuk kurallarında e, bir şey yoktur, onun cezası vardır, o ceza çekilmek zorundadır.
Peki her ikisinin ortak özelliği ne derseniz, her ikisi de yani hukuk ve ahlak e, toplumsal hayatı düzenleyen kurallardır. Sadece kanunlarla toplumu dizayn edemezsiniz. Ya da sadece kanunlarla toplum görevlerini yerine getirmeyebilir. Çünkü polisin olmadığı yerde, kameranın olmadığı yerde yine suç işlenebilir. Ama ahlaki kurallar, o toplumun töresi, görenekleri, gelenekleri, inançları o kişinin vicdanını hedef alıyorsa, yani insanlar vicdanlı hale gelmişse polis olmasına gerek yok. Herkes kanunlara uyar. Yedinci sorumuz icma ile ilgili bir hadis meali yazınız. Peki diyeceksiniz ki icma ne? Şimdi sevgili arkadaşlar, İslamiyet'te biliyorsunuz temel kaynak Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i açıklayan Peygamberimizin hadisleri vardır, sünnetleri vardır. İşte Kur'an-ı Kerim ve sünnetlerde olmayan ama cevap bekleyen konular hususunda icma vardır, bir de kıyas vardır. İslam'da dini hükümlerin dayandığı kaynaklara işte edille-i şeriye deniyor. Dört tanedir bunlar. Kitap, Kur'an, sünnet, peygamberin hadisleri. İcma, İslam alimlerinin karar vermesi, kıyas da Kur'an-ı Kerim'de, sünnette var olan bir durumun benzeriyle karşılaştırılmasıdır. Dolayısıyla kitap, sünnet veya icmada hükmü bulunmayan bir meseleye aralarındaki illet birliği sebebiyle bu kaynakların birinde yer alan bir meselenin hükmünü vermeye işte kıyas diyoruz. Bunlar ne işe yarar? Bunlar yani Kur, kitap, sünnet, icma, kıyas İslam dininin günlük hayatta yaşamasını kolaylaştırır. Sorunlara çözüm bulur. Peygamberimiz buyuruyor ki ümmetim asla dalalette birleşmez. Bundan dolayı Müslümanlar arasında ihtilaf gördüğünüzde çoğunluğa uyun. Günümüzde Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı vardır. Atatürk tarafından kurulmuştur. Diyanet T V var. Akşamları sekiz ile dokuz arası hafta içi her gün Diyanet'e soralım diye güzel bir program var. İşte Müslümanlar oraya telefon açıyorlar ya da mesaj atıyorlar. Şu caiz midir, şu helal midir, şu haram mıdır diye ya da şunu nasıl yapmalıyız diye. İşte orada Diyanet İşleri Yüksek Kurulu vardır. İslam alimlerinden oluşan, din adamlarından oluşan. Onlar Kur'an, kitap, sünnet, icma ve kıyasa dayanarak verilen sorulara cevaplar veriyorlar. Evet, edille-i şeriye yazınız. Yukarıda da kısmen değindik sevgili arkadaşlar. Dört tanedir. Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hadisleri, sünneti, İslam alimlerinin karar vermesi, icma ve var olan bir durumun diğer bir durumla karşılaştırması da kıyas denir. Mesela içki türlerinde kıyas çok kullanılır. İşte içkinin markasını söylüyor. Falanca içki haramdır. Peki falanca içki haram mıdır? Şimdi orada derler ki sarhoş eden her şey haramdır. Dolayısıyla içkilerin markası, ismi fark etmez. Ne olursa olsun hepsi haramdır.
İcma bir hadisenin dini hükmünü ortaya koymak konusunda fakihlerin görüşlerinin bir noktada birleşmesidir. Fakih kimdi? Yukarıda öğrendik. Fıkıhla uğraşan alimler. İşte kıyas da bir hadisenin dini hükmünü ortaya koymak konusunda bir fakihin şahsi görüşüdür. İşte şu şundan dolayı bu buna benzer diye cevaplar verirler. Dokuzuncu sorumuz. Bir işte zorluk ortaya çıkarsa kolaylaştırma cihetine gidilir kaidesine dört tane örnek var, veriniz. İslam dini kolaylık dinidir. Yaratılanları Allah daha iyi bilir. Kullarına la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Yani güçlerinin yetmeyeceği hiçbir şeyi yüklemez. Yukarıda gördük, hastaysa, yolcuysa işte ibadetler kolaylaştırılıyor. Mesela yaralandınız ya da bir yara oluştu vücudunuzda. İlla oraya abdest alırken diyelim kolunuzda yara var, yıkamanıza gerek yok. Üzerine meshedersiniz. Hastalıktayken orucu tutmayabilirsiniz. Daha sonra onun kazasını yaparsınız. Maddi durum yetersizliğinde kurban kesemezseniz günahı yoktur. Yani başka zaman bunun kazası da yoktur. Çünkü kurban zenginler içindir. Suyun bulunmadığı yerde namaz kılmayabilirsiniz demiyorum. Çünkü teyemmüm yaparak da kılabilirsiniz. Dolayısıyla namaz konusunda diyelim hastayım, karnım ağrıyor, başım ağrıyor, sınavım var gibi bahaneler geçerli değil. Akıllı ve ergenlik çağından itibaren tüm Müslümanların ölüm onlara gelinceye kadar beş vakit namazlarını kılmaları gerekiyor. Ve geldik son sorumuza. İslam hukukunun temel ilkelerinden dört tanesini yazınız. İslam hukuku hem kişilerin bu dünyadaki görevleri yapmaları gerekenler hem de İslam dinini nasıl yaşayacakları konusunda yönlendirici bir ilimdir. Kural koyucu bir ilimdir. Şimdi yukarıda da görmüştük sevgili arkadaşlar, tekliflerde kolaylık vardır. Ne demektir tekliflerde kolaylık? İki tane örnek, mesela namazda dedik ayakta duramıyoruz, oturarak kılabilirsiniz. Ya da işte hastasınız, oruç tutamıyorsunuz, tutmayabilirsiniz, daha sonra tutabilirsiniz. İkincisi adaletin gözetilmesi. Yani burada adaletin gerçekleştirilmesi isteniyor. Çünkü adaletin olmadığı yerde zulüm vardır. Hakkın gözetilmesi ve bu hakkın yerine getirilmesi demektir ki haklı ile haksızın ayırt edilmesiyle ancak adalet sağlanabilir. İşte bu anlamda herhangi bir durumun adaletli olup olmadığından ancak söz edebiliriz ki adalet kavramı temelde hukuk kurallarına uymayı bizlere öğretir. Peki örnek olarak ne verebiliriz? İşte hırsızlık yapmayıp adil davranışlarda bulunmak. Çevresindeki kişilerin farklılıklarını göz önüne alarak gereken durumlarda hoş göstermek, efendim hoşgörülü olmak. Ebeveynin onaylamadığı, yani anne babamız diyelim kabul etmiyorsa bu davranışlarda bulunsa bile gerçeği olduğu gibi paylaşma cesareti göstermek. Evet, annem babam bana hırsızlık yapma demişti ama ben bu işi yaptım gibi. İşte burada adalet ortaya çıkması lazım.
Helallerde genişlik yukarıda söylemiştik. Helaller geniştir, haramlar ise çok sınırlıdır. İşte bu helalleri yapacağız. İşte alın teriyle çalışmak helaldir, hırsızlık yapmak haramdır gibi. Cezalarda bireysellikse kim suç işlemişse o cezasını çekecek. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımız cevapları bu şekilde. Kanalımızdan bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyerek sınavlarınızda daha iyi çalışabilirsiniz. Hepinize şimdiden tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.